Selam Hande.
Selam Hakan, nasılsın?
İyi, sen ne yapıyorsun?
Ben deyim. Ağustos'u yedik Hakan.
Ağustos yendi. Ağustos gerçekten yendi.
<chuckles> Yendi yendi. Ben hiç anlamadım. Rüzgar gibi geçti. <chuckles>
Ya ben artık şimdi bunu söyleyince de şey oluyorum ya. Oh tamam bitsin yaz ya bir yandan da.
Ya tamam, senin bi- bitmedi şu bir şey. Güzel şeyleri bitirme sevdan bitmedi be adam.
Güzel, hepsi güzel ya.
<chuckles>
Niye şey olsun ya illa? Yani şimdi felsefik bir yere girmeyelim.
Ya şimdi be, tabii hiç felsef Hayır, hiç felsefik bir yer değil.
Yaz şeyde doğumdu da bilmem ne falan oralara girmeyelim.
Tabii sende şu an bir çocuk yok, okula dönüş hazırlığı yok, o yok, bu yok. E, bitsin tabii yaz. Şimdi herkesin yanıyor.
Niye? Aa, markalarımız var.
Heh.
Back to school dönemi. Niye öyle diyorsun?
<chuckles> Bir şey söyleyeceğim.
Bizim de şeyimiz var.
Back to school, back to school gibi mi geçiyor mu?
Ee, henüz başlamadı ama başlayacağı çok belli.
Çünkü yani işte y-, hani bunu hep aslında ara ara konuştuk. Yılın yarısı hani işte deprem, deprem üstüne olanlar, iletişimlerin durması, deprem yardımlarında işte bazı budget cut'ların olması vesaire falan filan derken böyle bir süreç, ondan sonra sonrasında da seçim oldu. E, bütçeler şişti. E, şimdi, e, yılın ikinci yarısı bütçeler harcanacak mı, harcanmayacak mı?
Ya şöyle söyleyeyim.
Ne kadar cut oldu?
Şöyle söyleyeyim.
Ne oldu?
Şöyle söyleyeyim. Ee, üç tane büyük marka için, markamız için. Hatta bir tanesinde daha farklı detaylar var da şu an tabii anlatamadığım için.
Tabii ki. Ben bunu bölüm sonrası belki diyorum.
Bayağı kocaman
<chuckles>
A, sana söyle, sen biliyorsun galiba falan zaten.
A, tamam. Anladım şimdi.
Ha. Ondan sonra o üç tane büyük proje bayağı işte yayına alacağız yani. Şey, bayağı gümbür gümbür işler yani. Onun için şey, e, bu, bu sadece bizim Web üç tarafındaki işlerden bahsediyorum. Yani herkes bir sürü başka ajans, başka şeyler için çalışıyordur, başka markalar için falan. Dolayısıyla şey, öyle, e, yalandan bir back to school olmayacak. Çok net yani. O yüzden <laughs> şu an bizi dinleyen markalardan böyle hani aa acaba falan <laughs> diyenler varsa hemen çalışmaya başlasınlar. <laughs>
Evet. Ay, başlıyor. Evet, biz ne konuşuyoruz peki bugün? Tamam, şimdi back to school'u konuştuk ama esas konumuz başka bir şey.
Evet. O zaman soruyu soruyorum, cevabı istiyorum.
Hit it.
Ee, podcast'ten para kazanılıyor mu?
Bunu bana mı soruyorsun? <laughs>
Evet.
Ay, bunu, ııı, nasıl cevaplandırın?
Tek net bir cevap. Evet mi, hayır mı? Ya sen cevapla ya ben cevaplayayım.
Sen cevapla. Ne diyeceğini merak ediyorum çünkü. Yani nereden yaklaşalım isteyeceksin onu bilmiyorum. Bölüm öncesi konuşmadık.
Evet, konuşmadık. O zaman cevaplıyorum. Ee, podcast'ten para kazanılıyor mu?
Hadi bakalım.
Cevap hayır. Teşekkürler. <laughs>
<laughs>
Cevap hayır ya. Çok net. Ya bu şöyle bir taraftan, bu arada niye bu bölüm bunu şey yapıyoruz onu da anlatmak iyi olabilir. Son günlerde, e, Twitter'da ve Instagram'da vesaire farklı platformlarda şey konuşulmaya başlandı.
Hıı.
E, podcast dünyasında ne oluyor? Podcast'lerden para kazanılıyor mu? Vesaire falan bir sürü detay konuşuluyor ve herkes işte podcast dünyasında yeterince para kazanılmadı, hatta hiç para kazanılmadı vesaire gibi bir şeyde birçok insan yorum yapmaya başladı. Zaten aslında daha önce konuşulmadığı kadar konuşulmaya başladı diyelim. Dolayısıyla burada, e, aslında bu hayır cevabı şöyle bir cevap. Ya biz bu arada, e, hem bireysel olarak hem de birlikte tüketime övgüde, e, aslında, e, para kazandık. Yani maddi bir gelir elde ettik. E, ediyoruz da. E, ama genel olarak yani bu, bu sebeple şanslı bir kitle arasında olsak da, e, bu çok küçük bir kitle.
Hı hı.
Yani, e,
Sadece bu işi yaparak diyelim. Belki de, hani, onu söylemek, yani, k şey anlamında, hani, biz
o taraf, yani o tarafa belki hani geliriz ama şeyde hani genel olarak hani bu işi yapıp yapmaya devam edip hiç para kazanmamış onlarca, yüzlerce, belki binlerce podcast var ve bu yüzden de motivasyonu düşüp, e, bırakan vesaire falan çok fazla.
Hı hı. Çok.
Hatta bir istatistik var hep kendi aramızda konuştuğumuz.
Evet.
yedi bölüm diye bir yedi bölüm diye bir kriter var.
Söyleyelim onu.
Eğer bir podcast yedi bölümü geçiyorsa yüksek ihtimalle devam ediyor. Ama yedi bölümün altında kalıyorsa çok yüksek ihtimalle devam edemiyor, e, yayın hayatını sürdüremiyor gibi bir durum var. Dolayısıyla şöyle bir şey, aslında senin az önce söylediğin, e, mevzu, e, şu an Türkiye'de, e, podcast yayınları üzerinden işte sponsorluk veya herhangi bütün elde edilebilecek gelir modellerini alt alta koyduğumuz zaman kendi hayatını devam ettirebilen, ettirebilecek olan kişi sayısı çok net bir elin parmaklarını geçmiyor.
Hı hı. Bir eli aynen, tam onu diyecektim. Bir elin parmağı kadar diyecektim. Çünkü yani eğer, hani, podcast ekosistemin bo po yani sıkı podcast dinleyicileri ya da şöyle söyleyelim, eskiden beri belki de podcast dinleyenler <clears throat> dinleyenler zaten bunların, hani, hemen hemen kim olduğunu biliyor.
Bu kadar az yani. Hı hı.
Hani, isim de verebiliriz. Çünkü, hani, bunlar zaten bilindik isimler ve Türkiye'de bana sorarsan podcast'i ilk yapmaya başlayanlar. Eee, o yüzden de, hani, hem early adapter gibiler hem de güzel bir fan base diyebileceğimiz base yarattıkları için onlar da zaten farklı modellerle ilerliyorlar. Belki modellere de değiniriz bilmiyorum ama buradaki en önemli
Bir tane model var bu arada.
Ha, sponsorluk var.
Maalesef, maalesef bir tane.
Şöyle aslında işte, birazcık gönüllülük esasına dayanan bir de Patreon sistemi var ya, hani, eee, a, ben senden di çok fayda alıyorum, o yüzden ben seni destekliyorum.
Neredeyse bir tane. Evet.
YouTube'daki işte şey gibi, abone ol butonu benzerinde. Hani, Patreon'da işte aylık olarak eee, bir işte ya da bölüm başına bir bağış demek çok çirkin ama Türkçe'ye çevirdiğimizde bağış oluyor. Destek diyelim, destekte bulunmak gibi bir model de var.
Hı hı.
Eee, ama tabii işte günün sonunda bunun sayısının çok olması lazım ki hani anlamlı bir şeye dönüşebilsin.
Burada, burada majör belki hani ana sorun bu arada şu. E, yakın zamana kadar Twitter'ın işte X'in aslında yaşadığı mevzu, Spotify'ın işte en büyük podcast yayın platformları hangisi?
Hı hı.
Herhalde başta Spotify ve Apple Podcast geliyor. İşte Google Podcast var. Herhalde bu üçü dışında çok fazla bir, e, diğer platforma düşük
Hı hı. Şimdi YouTube'un işte bir videocast'lere bir yatırımı var ama bize Türkiye'de yok şu an bir şey.
şeyi var ama evet, asıl, asıl şeyler bu platform ve bu platformların hiçbiri dinlenme başına, yani işte şey, e, şeydeki gibi, yani atıyorum Spotify'da bir işte şarkı dinlenme başına bir para kazanıyor, YouTube'da bir video izlenme başına para kazanıyor, yeni Twitter'da işte tweetler etkileşim başına para kazanıyor vesaire gibi durumlar var. Buna benzer bir model Spotify'da yok. Ee, Apple Podcast'te de yok. Dolayısıyla burada biri içerik ürettiği zaman, e, herhangi bir içerik üreticisinden bahsediyoruz. Bir sponsorlu bir içerik olmadığı zaman veya senin bahsettiğin işte Patreon gibi bağış sistemi diyelim.
Hı hı.
Hani bu tarz bir şey olmadı. İşte YouTube'daki katıl butonuna şey yapmak gibi. Yani aslında atıyorum, e, yayıncı belli bir değer, e, koyuyor. Diyor ki işte aylık bir dolar, iki dolar, on dolar neyse işte bu kadarlık bir şey veriyor. Bunun karşılığında ekstra bir içerik de verebilir veya sadece beni destekleyin de diyebilir. İşte YouTube'un katılı da bu mantıkla çalışıyor ya.
Hı hı, hı hı.
Dolayısıyla bu iki tane sistem üzerinden dönüyor ve, e, Türkiye'de bunların dışında herhangi bir şey yok. Yani çok eski, senin dediğin gibi çok eski yayınlar yapan işte yüz bölüm, yüz yirmi bölüm, bizim bile işte tüketime övgü seksen işte beş doksanıncı bölümlere geldi şey yaptığımız zaman. Bütün bölümlerinin alt alta dinlenmesi üzerinden bir gelir elde etmek vesaire gibi bir şey yok. Yani ana şey kaynağı şu an Türkiye'de bir marka veya sponsor gelecek, o bölümü destekleyecek veya işte kendi içeriğini, işte orada kendi hikayesini anlatmak isteyecek veya sunar sundu diyecek vesaire. Bunun dışında şu an bir model maalesef yok ve bu çok, e, şey oldu.
Hı hı.
Son günlerde çok, e, konuşulmaya başlandı.
Konuşuldu.
Biz de bunu konuşmak istedik açıkçası. Yani biz şey kitlede dediğim gibi yani bizim belki bizden de bahsetmek iyi olabilir hani şeyde. E, bizim evet yani podcast gelirine, e, ihtiyacımız yok veya bizim ana şeyimiz bu değil. Biz zaten hani, e, zevk aldığımız için yola da böyle çıkmadık.
Yola da böyle çıkmadık.
En baştan beri yani birinci bölümden itibaren, e, yani bu serüvene çıkma amacımız zaten para kazanmak veya şey değildi.
Ben direkt hatta söyleyeyim bu serüvene nasıl başladığımızı arkadaşlar. Belki eski bölümlerden dinleyenler bilir ama yeni hani bizi dinlemeye başlamış olanlar bunu kaçırmış olabilir.
Ha. Hı.
Ee, biz de zaten bu konuşmaları neredeyse böyle işte Hakan'la haftada bir Zoom yapıp haf-, öyle konuşuyorduk. Sonra Hakan işte Bedava Fikir diye bir podcast yapmaya başlayınca ben dedim ki Hakan podcast yapalım ne olur beraber yapalım. Hani baya, bayağı bu tonda söyledim yani. Sonra Hakan dedi ki iyi tamam yapalım, hani madem bu kadar istiyorsun yapalım. E, ve biz bunun üzerine tüketimi övgüyü başlattık. E, hikayesi de hani bu şekilde. Biz zaten yaptığımız diyaloğu sadece artık kayıt edip, e, işte biraz hani işte ne bileyim aralarda bir şey varsa öksürdüysek, aksırdıysak falan oraları kesip ondan sonrasında, ki bu da genellikle olmuyor, yayınlıyoruz ve hani hep beraber bir şeyler konuşuyormuş hissi.
Hı.
Çünkü sizlerden bize gelen çok fazla soru oluyor ya da şunu dinledim şöyle düşünüyorum diye bir paylaşım. Aslında kendimize ait bir komünitemiz var. Belki o komünitenin içinde aslında çok da farklı, birbirinden farklı hem yaş hem cinsiyet, şehir, ülke, yabancı ülkelerden ge-, e, olanlar var. Yazıyorlar Hollanda'dan selam diye mesela. Hatta onlara bize selam göndermiş olalım. Ya da işte, e, üniversite öğrencisi de var.
Evet, selam.
E, hatta bir arkadaşımız yazmıştı bize. Sizden dinlediklerim sayesinde aslında master'daki işte başvuru sürecimi geçtim diye, ki bizi aşırı mutlu eden bir şeydi bu. E, ya da işte Hakan'ın ye-, başına yakın zamanda gelen bir şey. Bir toplantıya gittiğinde bir C-level'ın "Aa, siz tüketime övgü Hakan'sınız" gibi yani karşılaşmalarıyla da, e, nihayete erebiliyor bu işler. O yüzden, e, bizim çıkış hikayemiz, hani tüketime övgü olarak biz kendi adımıza konuşacak olursak başka bir beklentimiz vardı. Ha, dönem içerisinde bize de işte biz de sponsorlu yayınlar yaptık ya da başka sponsor olmak isteyen, e, ama hani biz acaba uyar mı? İşte bizim dinleyicimize uyar mı? E, günün sonunda bir de biz biliyorsunuz pazarlamayı daha çok ön plana da çıkarıyoruz. İkimizin de background'u bu olduğu için her ne kadar iş dünyasının her şeyi konuşsak da günün sonunda kökenimiz orası. O yüzden de şeye mutlaka bakıyoruz. Yani bizim hedef kitlemiz kim? Bu uyar mı, uymaz mı? Böyle filtrelerden mutlaka geçiriyoruz. Belki de birçok podcast'e göre daha hani eleyiciyizdir de belki diye düşünüyorum.
Daha fazla geçiriyoruz hatta. Evet, evet.
Aynen, pek çok şey var. Çünkü bir anlatmaya çalıştığımız şey bu zaten. Biz kaç bölüm acaba hedef kitle anlattık? Hedef kitle ürün uyumu anlattık. E şimdi biz bunları anlattıktan sonra da kalkıp gelip s-, dinleyicilerimizle ya da işte markanın mesajıyla uyuşmadığını düşünürsek hem sizlere hem de o markaya biraz ayıp etmiş de olduğumuzu düşündüğümüzden dolayı reddettiğimiz ya da birlikte çalışamayacağımızı düşündüğümüz de sponsorlar oldu. Ee, ama şeye geri dönelim istiyorum Hakan. Yani bir, ben Tabii.
Bunu burada hemen bir, bir parantez burada. Ya bu, bunu hani snob veya böyle hani üstten bakan bir tavır olarak lütfen hani kimse görmesin.
Lütfen. Asla.
Çünkü burada şeyin söylediği aslında Hande'nin söylediği şey çok doğru. Bu kadar yıldır hedef kitle falan çalışıp üzerine ona uygun bir şey yapıp ve anlatıp aslında sonra hedef kitle uygun olmayan bir sponsor veya bir iş. Ya bu arada Bize gelen sponsorların hepsi çok kıymetli tabii ama mesela anlatmak istediği içerik uymayabiliyor.
Tabii. Çok
Çünkü bizde hani isimleri vermeyeyim, çok ciddi key, key opinion leader dediğimiz aslında hani kanaat önderlerinin işte
Kendisi paylaştığı için söyleyebiliriz ya, Serdar Kuzuloğlu. <chuckles> Na mesela.
mesela işte hani Serdar abi sağ olsun, işte e, Özgür Alaz mesela bunlardan biridir. Özgür sağ olsun.
Aynen.
Hani onlar bunun gibi bu, bu önemli isimler, hani yıllardır pazarlama dünyasına hani çok önemli katkıları e, ve iş dünyasına katkı olan isimler olduğu için söylemekte şey, bu, bu isimler gibi çok önemli isimlerin bizi dönemsel veya sürekli olarak takip ettiklerini biliyoruz bir. İkincisi e, yani az önce aslında e, Hande'nin anlattığı örnek, e, bazı toplantılara girdiğimiz zaman hep ikimizin de başına geliyor.
Aynen.
Abi ben sizi tanıyorum. E, olabilir falan.
Aynen. Bu sesi tanıyorum.
Nereden? İşte podcast'ten.
<chuckles>
Evet. Aa podcast'ten işte falan. Hatta böyle hani bazıları yüzümüzü de görmediği için aslında böyle sesimizden aa ben bu sesi biliyorum falan gibi şeyler çok karşılaşıyoruz. Ve bu insanlar bu arada çok büyük holdinglerin satın almacıları, çok büyük holdinglerin işte insan kaynakları yöneticileri, direktörleri, C M O'ları zaten hani çoğu şey yapıyor.
C M O'ları.
Dolayısıyla hani burada çok rafine ve çok özel bir kitle var. Bunu da hani zaten onların ilgisini çekeceğini biliyorduk ama yani bunları bir yandan da e, onlarla konuşunca aslında ben sizi dinliyorum dediği zaman aslında yıllar içerisinde anladığımız bir şey. Dolayısıyla şimdi biz bu kadar e, önemli insanların, vakti dar insanlara da e, doğru sponsorlu içerikleri göstermek istiyoruz ve dolayısıyla bu anlamda bir tık seçici, çünkü çok rafine. Yani şimdi burada burada biraz belki hani burnu büyüklük yapabiliriz. Bizim gibi bu kadar rafine bir hedef kitleye sahip bir podcast Türkiye'de var mı emin değilim. Yani burada bunu belki de hani söylemek gerekiyor çünkü çok net gördük bunu yani. O kadar e,
Tamam, sen bunu söylemiş ol-, oldun. Tüketime övgüyü de övmüş oldun. Artık gittikçe ikimiz de kızarıyoruz.
ilk defa yaptık. İlk defa, ilk defa tüketime övgü övmüş olduk.
<chuckles>
Dolayısıyla buradan artık şeye dönebiliriz. Ee, yani Hı hı, hı, tabii ki.
Ben burada bir devreye girebilir miyim? Şu yüzden devreye girmek istiyorum. Şimdi ben çok sıkı da bir podcast dinleyicisiyim. Yani Hakan'a zaten böyle podcast yapalım diye tutturmamın sebebi de oydu. Yani dinliyordum ve bayılıyordum. Çok, e, bana anlamlı geliyordu. Neden anlamlı geliyordu? Çünkü ya, iş-, kendime ayırdığımı düşündüğüm bir vakit içerisinde, işte bu bir yerden bir yere gitmek olabilir, yemek yapmak olabilir, yürüyüş olabilir, işte köpeğini gezdirirken olabilir, her şey olabilir. Ya da evde hani ses olsun diye açtığım bir şey olabilir. E, odağının orada olduğu za-, bir anda birisi kulağına bir şeyler söylüyor. Ve bu hani yani bana söylendiğinde bende birçok şeyde çok etkili oldu ve hani büyü gibi bir şey gibi geldi bana yani ki hala bugün öyle geliyor.
Hani be-, benim en büyük motivasyonlarımdan birisi bu. Kulağınıza bir şeyler fısıldıyoruz gibi hissediyorum yani. O yüzden de her şeyi konuşurken çok dikkat etmeye çalışıyoruz vesaire vesaire. Hani çok da uzatmayayım. Ee, bunun çok kıymetli olduğunu ve yıllardır hani artık Hakan tabii Web üç tarafından daha farklı projelerde çalışıyor ama ben hala Web iki düzleminde projelerle devam ediyorum ve markalara, ajanslara her gittiğimde bunu anlatmaya çalışıyorum. Yani birisi onun söylediklerini dinlemekten hoşlanan insanlara sizin markanızı fısıldayacak. Bu ne Instagram'daki işte atıyorum paylaşımda, ne YouTube'daki ürün yerleştirmede ve çünkü bunlar birazcık daha artık al-, çok hızlı geçtiğimiz, yani işte scroll ettiğimiz vesaire bir dünyada podcast, arabada giderken dinliyorsun, ha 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 diye gülüyorsun, orada bir anda çat diye senin markanla ilgili bir şey söylüyor o an çok eğlenirken dinlediğin kişi. Şimdi bu muazzam bir fırsat ve her seferinde bu muazzam fırsatı anlatmaktan hiç de gocunmadım, gocunmuyorum, anlatmaya da devam ediyorum. Ee, bi-, bizi dinleyen biliyoruz ki çok fazla pazarlamacı, çok fazla ajansa çalışan arkadaşlar var. Arkadaşlar podcast böyle bir şey ve yani dönüştürücü hızı çok kuvvetli. Bazen şey gibi şeyler de geliyor. İşte performansı nasıl ölçümleyeceğim? E, aşağıya açıklamalara U T M kodu koyacaksın ve o U T M kodundan yapacaksın. E, çok yani aslında track etmesi de çok basit mekanizmalar. O yüzden ben hala neden Türkiye'de, e, markaların, e, podcast'te yatırım yapmadığını çok çözemiyorum. E, çünkü çok kıymetli bir mecra, çok ciddi emek var. Yani biz de çok emek veriyoruz. İşte bir sürü farklı alanda, mesela mizah alanında Türkiye'de çok ciddi bir podcast dinleniyor ve biz zannediyoruz ki o insanlar giriyorlar, ha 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 şakalarını yapıyorlar, çıkıyorlar. Hayır, yani saatlerce kayıt alıp en iyi şakaları kesip, en iyi anlarını kesip, editleyip paylaşıyorlar. Şimdi bunlar çok kıymetli şeyler, çok ciddi emek isteyen şeyler ve birçoğu belki de hiçbir zaman reklam almıyor ya da reklam demeyelim buna, hiçbir zaman sponsor bulamıyor, bunu bir gelire çeviremiyor diyelim. Kimisi kişisel motivasyonu çok yüksek ya da bizler gibi belki bunu yapmaktan çok keyif alıyor, manevi bir tatmini var ama birçok insanın bence maddi olarak da hele de şu yaşadığımız, e, konjektürde tabii ki de maddi bir gelire de ihtiyacı var. O yüzden ne diyelim?
Burada tabii ya burada şöyle bir şey.
<chuckles> Pamuk eller cebe mi diyeyim, ne diyeyim? <chuckles>
Burada ya şöyle iki tane parantez açmak istiyorum aslında. Bir tanesi tabii ki, e, doğru hedef kitle olduğunu düşünmediğiniz veya, e, çok güvenmediğiniz şeyleri tabii ki bo-, boşu boşuna finanse etmeyin.
Ha, herhalde.
Tabii ki hani orada bir şey yok hani.
Tabii canım. Demek istediğim asla o değil. O mu çıktı dediğim şeyden?
Tabii. Aynen.
<chuckles>
Biraz böyle insanlara hani podcast dünyasına yardım falan gibi bir şeye gelmesin yani şey. Ee, bir de şey tarafında da performans tarafı doğru ama bir yandan da şey mesela, e, orada da şeyde de en büyük dertlerden biri o ya, işte bu mikro influencer veya mikro fenomenlerin öneminin son yıllarda anlaşılması vesaire falan.
Tabii.
Belki hani işte o U T M'le hani bir ürün sattırmaya vesaire falan direkt o kafayla çok performans odaklı bir hani podcast'ı şey yaptığınız zaman gene hani, e, çok istediğinizi alamayabilirsiniz. Dolayısıyla burada hedef kitlenin ne olduğuna ve o mesajı gerçekten o doğru kişilere iletip iletemediği. Yani çünkü birkaç tane farklı, işte herkesin bildiği gibi bir daha fazla kişiye ulaşan, daha popüler konuları ele alan, e, işte komedi veya eğlence podcast'i diyebileceğimiz belki içerikler var.
Hı hı.
Bir, e, daha kişisel gelişim, e, tarafından bilgi veren içerikler var.
Kişisel gelişimler var.
Bir de biraz daha mesela aslında bizim gibi iş dünyası paralelinde, e, bir şeyler anlatan vesaire içerikler var.
İş dünyası var, spor var, kültür sanat var.
Spor var. Doğru, doğru. Do- dolayısıyla hani burada, e, bu dikeylerde aslında işte hangi derdiniz varsa aslında anlatacağınız hani şeyde burada gidilebilir ama tekrar en başa aslında en baştaki sorumuza dönecek olursak, e, şey çok net. E, yani doğru düzgün kimse hayatını idame ettirecek, geçindirecek kadar Türkiye ekosisteminde bugün itibariyle para kazanmıyor.
Podcast'ten para kazanılır mı?
Bu çok net. Yani, e, en başta söylediğimiz bir elin parmakları kadar insan, e, para kazanıyor, biraz para kazanıyor. Evet, e, ama onun dışındakiler, e, bu arada onun dışındakiler de şöyle, aa bu podcaster veya bu kişi, podcast yapan bu kişi çok para kazanıyordur dediğiniz kişiler dahi çoğu para kazanmıyor.
Evet, bütçeleri de bilen birisi olarak ben söyleyeyim size.
Ee, evet.
Eee, düşük bütçeler.
Dolayısıyla, dolayısıyla şey, ya burada şey, e, bir hani ekosistemi kurtarın falan filan gibi bir modda asla değiliz şeyde.
Kazanıldığında da. Değil, tabii ki asla değil. Ama burası bir mecra, eee, ve efektif de bir mecra. Eee, evet, belki işte atıyorum bir televizyon reklamı gibi ya da işte ne bileyim başka bir şey gibi milyonlarca insana ulaşmayacak olabilir. Ama kendi işte aynı mikro influencer gibi düşünmekte bence çok fayda var podcasting'i ve podcaster'ları daha doğrusu ya da podcast'leri.
Hı hı.
Eee, kendi hikayesini anlatan. Çünkü bir yandan bence öyle de bir şey var. Podcast yapan insanlar aslında çoğunlukla anlatıcı. Hani hepsi hikaye anlatıcısı olmayabilir ama anlatıcı.
Hı hı.
Ya bir şey anlatıyor çünkü. O yüzden de yani sizin markanızın iletmek istediği şeyi anlatmak konusunda da bence, e, başarılı olabilirler. Birlikte çalışılabilir. E, farklı şeyler de çıkabilir bambaşka. Yani normalde akla gelmeyecek güzel işbirlikleri de olabilir. Tamamıyla Hakan'ın söylediğine katılıyorum ve yıllardır aslında söylediğimize katılıyorum. Hedef kitle ürün uyumu, hedef kitle işte şey marka uyumu, podcaster marka uyumu. Bunlar eğer okeyse bence denemekte, ee, ki her markanın test bütçeleri de olduğunu biliyoruz. <chuckles> Denemekte mutlaka faydalı olduğunu düşünüyorum. İnşallah ekosistemimiz daha çok, e, E, içerik üreticilerinin gelir kazanabildiği, daha çok kişinin girdiği, bambaşka konuların da konuşulduğu bir hale dönüşür diye de ümit ederek bölümü sanırım kapatıyoruz.
Evet, umarız daha fazla kişi podcast yapmaya karar verir. Çünkü biz ekosistemin ancak böyle büyüyeceğini, büyüyebileceğini düşünüyoruz.
Aynen.
Çünkü şu an doğru düzgün yüz tane podcast var mıyızdır emin değilim. Gerçekten.
Çünkü bırakan çok var.
Ee,
Ya bu arada Hakan'ın verdiği yedi sayısı hani istatistiki bir rakam zaten.
evet.
Ve açıp kendinize bakarsanız görürsünüz. Yani özellikle pandemi dönemi çok başlayıp ondan sonra üç bölüm, dört bölüm, beş bölüm, e, ve bundan sonrası hani boşluk olarak kalan çok şey var. E, aynen sayıların artması dileğiyle dediğim gibi çok daha farklı belki konuların konuşulduğu. Ya işte yurt dışında mesela bir Culture Vulture var mesela. Hastasıyım ben onun. Keşke mesela öyle bir şey yapılsa Türkiye'de.
Hmm.
Bayıla bayıla dinlerim yani. Hadi bakalım.
Hayırlısı deyip bölümü, bölümü kapatıyoruz.
<chuckles>
O zaman bir sonraki bölümde görüşmek üzere.
Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.